Maskeler zaten her zaman uygun fiyatlı ve cıvıl cıvıl. Şimdi hepimizin sevdiği bölüme geliyoruz, tester deniyoruz. Bir de hep uygun fiyatlı. Bence gratis'te bu ojeleri kaçırmayın. Çok yakın renkleri. Tamam, şimdi en aklımda olanı aldım ya, içim rahat. Gelin gezelim. Çok pratik oluyor, o yüzden bunlardan da alacağım. Gelin bakın, bunlar da indirimde. Yine ojelerin yanına gelmişken gelin diğer ojeleri de size göstereyim. Bunları da deneyebilirsiniz. Hem bunlar stick olduğu için kolay kullanılıyor. Yazın da topuz çok sık yapıyoruz. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden gratis vlog. Hadi beraber gezelim. Önce ben aklımdaki ürünlere gideceğim. Hadi gelin size çok güzel oje göstereceğim. Şurada 165 numaralı çok temiz gösteren bir oje var. Bunu kesinlikle alıyorum her geldiğimde. Hem uygun fiyatlı. Tamam, şimdi en aklımda olanı aldım ya, içim rahat. Gelin gezelim. Şimdi size topuz yaparken yazın kullandığım saç spreyini göstereyim. Genelde bunları kullanıyorum. Çok güçlü oluyor. Benimki aşırı elektriklenen bir saç. Onun dışında şunlardan almıyorum. Yani bir iki kere aldım da çok sık kullanmıyorum. Ama bu waxların iyi olduğunu söylüyorlar. Bunları da deneyebilirsiniz. Hem bunlar stick olduğu için kolay kullanılıyor. Yazın da topuz çok sık yapıyoruz. Bunu unutmayın. Gelin gelin. Şimdi burada saç maskeleri var. Hem çok uygun fiyatlı, bakın ya 10 lira, hep, hep uygun fiyatlı indirime giriyor. Ben bunlardan alıyorum ancak ben bunun keratinlisini alıyorum. Şimdi keratinlisini alayım. Hacim kazandırmaya ihtiyacım yok. Renk koruyucuya da ihtiyacım yok boyamadığım için. O zaman keratinliden 2 tane alayım. Hep bir tane alıyorum. Diyorum ki keşke yine alsam. Çok böyle kalıcı bir kokusu olduğunu ben düşünmüyorum ancak çok yumuşacık yapıyor. Güzel, fiyatı iyi. Ben Eclipse'in tokalarını çok beğeniyorum. Şöyle bir baktım. Şu bayağı bir sağlam görünüyor. Yani şöyle şöyle sert görünüyor. İnce olduğu zaman kırılıyor biliyorsunuz ki. Bu pratik olacak diye düşünüyorum. 70 liraymış, 74 lira. O da 185'ten inmiş. Şöyle bakabilirsiniz. Ama sağlam, güzel. Cıvıl cıvıl tokalar var. Bunlar da küçük kızlar için. Gerçi ben onlara da bakıyorum arada. Hadi gelin. Maskeler zaten her zaman uygun fiyatlı ve cıvıl cıvıl. Bakalım ben hangilerinden alacağım. Bu greyfurtlu cildi parlatıyor, güzel geliyor ama yazın değil. Yazın bazen isilik olabiliyor. <laughs> 10 lira olan şu klidermlerden alacağım. Kili muhteşem. Yazın da bu yağı çok güzel alıyor. Bundan alayım bir tane. O 10 lirayken bir de fresh yapan biraz alayım. Bu kivili, bu kağıt maske. Bu da ferahlatıyor. Ve bundan alayım. Bu 20 liraymış. İyi bence.
Genelde Like It'in maskarasını kullanıyordum. O biraz bitti. Şimdi Beaulis'inkini deneyeceğim. Hiç almamıştım ama %60 indirime giriyor. 100 liraya iniyor 95,5. Çok iyi bence. Pembe olan biraz dolgunlaştırıyormuş. O yüzden <laughs> bunu aldım. Bu sular gerçekten çok güzel çıkartıyor. Hem 100 liraya iniyor. Bence çok iyi. Hemen kaçırmayayım dedim. Bir de büyük boy. Çok pratik oluyor. O yüzden bunlardan da alacağım. Gelin bakın, bunlar da indirimde. 250 lira ve üzeri alışverişlerde %60'a iniyor bir sürü ürün. Bence güzel. Yine ojelerin yanına gelmişken gelin diğer ojeleri de size göstereyim. Like It'in ojeleri de çok güzel. Ben kullanıyorum. Şu sime bakın. Cıvıl cıvıl. Bir de hep uygun fiyatlı. Bence gratis'te bu ojeleri kaçırmayın. Şu gözlük ve ekran temizleme mendilleri acayip işe yarıyor. Çok pratik, hem de 30 lira. Ama yine bu 250 TL ve üzeri alışverişe tabii ki. Şimdi ben bir 15 lira <laughs> gördüm burada. Bebek şampuanı. Ben bunun küçük boyunu yüzümü yıkamak için alıyorum. Hem göz doktoru önerdi. Diğer videolarımda da söylemiştim. Enfeksiyonu önlüyor. Makyaj çıkartıcı yerine bu Dalin'i kullanmak, yani bebek şampuanlarını kullanmak daha iyiymiş. Çok pratik oluyor. Göz makyajımı bununla temizliyorum. Bence çok uygun zaten. Fiyata gelin. Benim hep kullandığım deodorantım Rexona 88 liraya inmiş. Bazen biliyorsunuz 100 lira çok çıkıyor. Dove'da yo Fa 160'tan 64'e inmiş. Bence çok güzel. Hem fresh de koku. Kadın erkek hepsi indirimde şu anda. Bir de hediyelik olarak böyle bir paket hazırlayacağınız zaman bu burçlara göre olanlar ya da şu çiçekli olanlar çok güzel kokuyor, tatlı kokuyor ve bence biraz kalıcı. Şimdi hepimizin sevdiği bölüme geliyoruz, tester deniyoruz. <laughs> Gelin bakalım. Zaten bunlar da hep indirimde. Bence bu ayın sonuna kadar kaçırmayın derim. Oo, bu bayağı pigmentliymiş. Birazcık parçalanmış. Bunların açık renk olanları daha güzel diye düşünüyorum. Şöyle aydınlatıcıya bir bakın, deneyelim beraber. Böyle pembe alt tonlu olunca ben bayılıyorum. Yazın sarı alt tonlular da güzel tabii. Şunlar daha koyu renk. Zaten kutuları da koyu renk. Bir bakalım. Şu açmasını bir türlü öğrenemedim. Ha, bu daha açık bir highlighter. Tam bu sarı alt tonlu. Hangisini beğendiniz? Yorumlara yazın. Ben bu pembeyi çok beğendim. %60 indirimde 350'den toz aydınlatıcı 140'a düşüyor. 350'den düşüyor. Hatta 360'dan diyebiliriz. Şimdi gelin diğer testerlara bakalım. Likit rujlar da 100'lere kadar inmiş. 170, 120. Şöyle bakalım renklerine. Böyle simli seviyorsanız benim gibi. Şöyle göstereyim. Tatlımsı bir koku var. Oo, pigmenti bayağı yoğun. Şöyle bakın rengine.
Pigmenti çok yoğun. Alttan simsim. Dudakta güzel durur. Pandemide bayağı bir tester yoktu. Bu biraz turuncumsu. Şuna bakalım. Karşılaştıralım bakalım pembe ile turuncusunu. Çok yakın renkleri. Şöyle numaralarına göre siz bakarsınız. Bu mesela 204 numara. Hepsinin pigmenti yoğun ve fiyatları da uygun. Ayak maskeleri de indirimde. Eskiden çok sık alıyordum. Kışın daha sık alıyorum ama şimdi çok soyulma yapar diye almak istemiyorum. Açık ayakkabı falan giyiyoruz ya. Ama şu el maskesinden alacağım. Çünkü internette çok pahalı el maskeleri. Burada uygun 46 lira. Vallahi çok güzel yumuşaklık vereceğini düşünüyorum. Dermokil'in ben maskelerini falan da zaten beğendiğim için buna güveniyorum. Arkasından da bunu aldım. 480'den 170'e indi. Onarıcı olanını aldım. Saçım dalgalı olduğu için bayağı gider. 800 mililitre Pantene'in. Zaten Pantene güzel yumuşacık yapıyor saçı. Kolay taranıyor falan. İyi oldu bence. Son olarak da böyle vloglar istiyorsanız yorumlarda belirtin lütfen. Tabii evde de çekimlerim olacak. Bildirimleri açmayı unutmayın. Beğendiyseniz like atmayı ve yorum yapmayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Görüşürüz.